Kaçkın sabahların adı cendere. Doğsa olmuyor, doğmasa olmuyor. Bugün yine döktüreyim deftere. Yazsan olmuyor, yazmasan olmuyor. Gurbet günlerinin adı cendere. Gayret ki olmuyor, gayret olmuyor. Çoluk çocuk düştü ayrı yerlere. Gel desen olmuyor, gitsen olmuyor. Sürgün akşamların adı cendere. Kalsan olmuyor, dönsen olmuyor. Şikayet etmeden versen kadere, sabretsen olmuyor, çeksen olmuyor. Yorgun gecelerin adı cendere. Yatsan olmuyor, kalksan olmuyor. Tam dalıyorken güzel hayallere, görsen olmuyor, görmesen olmuyor. Sıla sofrasının adı cendere. Yesen olmuyor, yemesen olmuyor. Dalıp dalıp gitsen eski günlere, yutkunsan olmuyor, yutsan olmuyor.
Çaresiz kalmanın adı cendere. Açsan olmuyor, açmasan olmuyor. Muhtaç olmadın ömründe bir kere, sorsan olmuyor, sormasan, sormasan olmuyor. Muzdarip olmanın adı cendere. İzhar etsen olmuyor ki, olmuyor. Veren el olup vermişsin kaç kere. Alsan olmuyor, almasan olmuyor. Göçen izzeti nefsin adı cendere. Yere çarp olmuyor, çarpma olmuyor. Çöküp giden yüzdeki çizgilere baksan olmuyor, bakmasan olmuyor. Hasret türkülerin adı cendere. Söylesen olmuyor, sussan olmuyor. Izdıraptır, siner hep nefeslere. Alsan olmuyor, versen olmuyor. Ertelenen duaların adı cendere. Rızası olmuyor, razı olmuyor. Salamazsın kendini yeislere. Teselli olmuyor, teskin olmuyor. Bu yolun kaderi adı cendere. Dayan olmuyor, dayanma olmuyor. Şurada, şurada ne kaldı sanki ötelere? Ölsen olmuyor, yaşasan olmuyor. Ölsen olmuyor, yaşasan, yaşasan olmuyor.